Herkese merhaba arkadaşlar. Yatırımsız Kazanç kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandan beri yeni bir video çekmiyorduk. Şu anda Crypto nokta com'da yeni bir kampanya var. Bunun vesilesiyle sizlere bu pay-, videoyu paylaşmak istedik. Biz de Crypto nokta com kampanyası dahilinde biz de kendimiz bir kampanya yapacağız yine kanal bünyesinde. Umarım herkes için kazançlı olacaktır. Şu anda daha önceki videomuzda Crypto nokta com'un M C O tokeninin kalkacağını, yani M C O'nun artık Crypto nokta com üzerinde kullanılmayacağından bahsetmiştik. Yani bu vesileyle artık M C O'yu C R O'ya dönüştürmenin nasıl yapılabileceğini bahsetmiştik. Şimdi tabii bu vesileyle artık bütün işlemler Crypto nokta com'da C R O ile yapılmaya başlanacak. O yüzden artık kartlar da C R O ile alınıyor olacak. Eskiden elli M C O ile alınan kart artık bin tane C R O ile alınıyor olacak. Şimdi şurada size kısaca birkaç tane resim göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu yeni kartların kaç tane C R O ile yapıldığını gösteren resim. Yani bin C R O ile on bin C R O, yüz bin C R O ve bir milyon C R O olarak farklı özellikteki kartları alabiliyorsunuz. Bu daha önce gördüğünüz gibi elli, beş yüz, beş bin ve elli bin şeklindeydi. Şimdi tabii bunun bize ne avantajı olacak derseniz şurada aslında C R O'nun fiyatını biraz göstermek istiyorum. Burada doksan günlük bir analiz var. Gördüğünüz gibi altı sentten şu anda on altı sente doğru giden bir yirmi Mayıs'tan Ağustos'a kadar bir trend mevcut. Yani C R O şu anda öne açık bir to-, coin aslında. Ve yüz tane, bin tanesi de şu anda yüz altmış dolar ediyor. Şimdi aslında şurada şöyle de bir şey göstermek istiyorum. Ee, daha önce M C O üzerinden dediğim gibi yapılıyordu bu iş. M C O'nun değeri şu anda beş elli falan civarında. Aslında bu şu anda, e, yirmi dört saat diye gösteriyor ama burada da bir doksan günlük bir analiz yaparsak M C O, e, burada gördüğünüz gibi inanılmaz bir yükseliş var. Bu yükseliş swap'tan sonra, e, oldu. Çünkü swap'ta, e, bir anda M C O'nun değeri, e, inanılmaz fırladı. Ama swap öncesi olsa bile orada da dört dolarlar civarında devam ediyor. dört dört buçuk dolarlar civarında. Yani elli M C O o sıralarda iki yüz iki yüz yirmi dolar gibi bir bedel e-, ediyordu. Yani şu anda, e, kart alımı için gereken, e, miktar iki yüz iki yüz yirmi dolarlardan yüz altmış yüz yetmiş dolarlar civarına gelmiş oldu. Şu an bu oldukça olumlu bir gelişme açıkçası. Yani çünkü hala da, e, kampanya devam ediyor. Burada Refer and Get kampanyası var gördüğünüz gibi. Biz şimdiye kadar toplam beş yüz dolarlık, e, bir, e, kazanç elde etmişiz buradan. Tabii burada şöyle de bir durum var. Biz bu beş yüz doların, e, yaklaşık işte yarısını, e, şu anda bizden üye olanlara dağıtıyor olacağız. Yani bundan sonra bizden üye olduğunuz zaman bizim kazandığımız elli doların, e, size yarısını gönderiyor olacağız. Bunu nasıl yapacağımızı size göstermek istiyorum aslında.
Şu an gördüğünüz gibi burada bizim cüzdanımızda elli dolarlık bir bedel var. Bunu da ne zaman geldiğini size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi on dört Ağustos'ta bize üç yüz beş C R O'luk bir, e, bonus gelmiş. Şimdi bunun tabii tam olarak ne zaman geldiğini görüyoruz. on altı sıfır beşte gelmiş. Yani bizim sizden tek isteyeceğimiz şey bize hangi tarihte zamanda başvuru yaptığınızı göstermeniz. Bunu gösterdikten sonra zaten, e, biz de sizden C R O geldiğini, bonus geldiğini bilmiş olacağız ve size bu bize gelen bedelin yaklaşık yarısını o anki elli dolarlık değer kaç C R O'ya denk geliyorsa sizlere iade ediyor olacağız. Ee, daha önce zaten hangi şekilde başvuru yapabileceğinizle ilgili videoları yapmıştık. Onları zaten daha önceki videolarımızdan görebilirsiniz. Ama şu aşağıdaki kart bölümünden girip burada Ruby Steel kartı seçerek buradan Continue deyip buradan Purchase and Hold C R O for six months dedikten sonra burada ya kredi kartı ile alabilirsiniz ya da farklı bir borsadan buraya C R O transfer edebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi yüz altmış sekiz nokta ellilik bir değeri var. Tek yapmanız gereken bin tane C R O'yu burada altı ay kilitlemeniz. Zaten ondan sonra kart için başvuru yapmış olacaksınız. Bundan sonra da size bir bonus geliyor olacak. Yani zaten burada, e, o bonusu üye olur olmaz zaten görüyor olacaksınız hesabınızda ama kullanamıyor olacaksınız. Kullanabilmenizin şartı da bu karta başvurmak olacak. Yani buradan kısaca anlatacaklarımız bu kadar. Bu şekilde Crypto nokta com kart başvurusu yapabilirsiniz. Şu anda kart başvurusu ucuzlamış durumda. Ama muhtemelen bu kampanya devam ettiği sürece ben tekrar, e, C R O'nun yirmi yirmi beş sentlere doğru gideceğini düşünüyorum. Bu da eski kart başvuru değerlerine gelecektir. Bu durumda zaten hem, e, kilitlediğiniz C R O'lardan kazanacaksınız hem de bonusunuz değeri artacaktır. E, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kart başvurunuzla ilgili bilgileri de bekliyor olacağız. E, umarım her iki taraf da bolca kazanmış olur. Yani bu durumda kart başvurusu yaparak elli dolarlık bonus yerine yetmiş beş dolarlık bir bonus kazanmış oluyor olacaksınız. Ya bu kampanyada ilgili detayları da alttaki açıklamalara yazıyor olacağım. Yani çok, e, sınırsız bir kampanya olmayacak. Muhtemelen Ağustos sonuna kadar devam ettirmeyi düşünüyoruz. Umarım herkes için kazançlı olur. E, videoyu izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Like edin ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Hoşça kalın.